Arkadaşlar. Arkadaşlar girmeyelim.
Sadece binaları taşladığımızda
Bir müsaade.
Çalışmalar var. İnşallah yeteri miktardaki kaynağı bulursak 10 yıllık zaman dilimi içerisinde Diyarbakır Suriçi bölgemiz.
Fatma Hanım.
Sağ olun, operasyonel.
Bütün yaşamı felç etmiş.
Sayın Başbakanım, saygıdeğer bakanlarım, hepiniz 8000 yıllık geçmişi olan boyunca kesintisiz yaşamın devam etmiş olduğu nadide kentlerden bir tanesi olan Diyarbakır'e, Amed'e, şehrimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sizleri Diyarbakır'da ağırlamaktan, böylesi bir atmosferin parçası olmaktan, İnşallah bu buluşma hepimizin arzu etmiş olduğu kalıcı, nihai kardeşlik hukukunun tesis edildiği, onurlu bir barışın tesis edildiği ve huzurun artık ilelebet devam edeceği yakın bir geleceğe de bizi yakınlaştıracaktır Sayın Başbakan. Müsaadeniz olursa bugün sizin sık sık kullanmış olduğunuz bir tabirle ifade edeceğim. Kardeşlik hukuku, dostluk hukuku, muhabbet hukuku. O hukuka dayanarak yerel yöneticilikte 10. yılımı geride bırakıyorum. Müsaadeniz olursa yerel yöneticilikte sizden daha deneyimliyim. Sizin bir döneminiz benim iki dönemim.
Bana müsaade etmediler tamam. Sana bu
Emin olun Sayın Başbakanım, kişi başına düşen yeşil alan oranını fideler dikildi Sayın Başbakanım. O fideler tutmazdı, her yıl yenisi yapılırdı. 15 yaşından küçük ağaç diktirmiyoruz artık Diyarbakır'da. Ağaç dikiyoruz ve o 3 yıl sonra ormana dönüşüyor. Şükürler olsun artık Diyarbakır. Beyaz bayrak. Bunu özellikle hanımefendiye armağan ediyorum. Belki zaman olur sizlere Diyarbakır'ın yöresel yemeklerinden ikram ederler. İki baskı.
Ha, o da var.
İki baskı. Hem Kürtçesi hem Türkçesi.
Burada yalnız Diyarbakırlı.
Dolayısıyla havaalanının hemen 500 metre ötesinde hazır bir yolumuz, viyadümüz de var. Sağ olun. Yerleştirdik. Şu an Normal koşullarda.